Testin son sorusuna bakalım. Bir öğrenci rasyonel sayılarda sadeleştirme işlemini şöyle yapıyor. Pay ve paydada gördüğü sadece aynı olan rakamları sadeleştirip sonucu yazıyor. Örneğin 32 bölü 93 kesrini öğrenci 3'leri sadeleştirmiş, 2 bölü 9 şeklinde bulmuş. Şimdi A ve B birbirinden farklı rakamlar olmak üzere A 6 bölü B 5 kesrini bildiği yolla sadeleştiren öğrenci sonucu rastgele doğru bulmuş. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar B ya 6 olmalı, 6'lar sadeleşecek ya da A 5 olmalı. Şimdi B'yi önce 6 seçelim. Olmazsa A'yı 5 seçeriz. B'yi 6 seçelim. A 6 bölü 65. Şimdi bu 6'ları sadeleştirdiğinde sonucu doğru bulacağı için ne bulacak? A bölü 5. Evet. Şimdi bu 5 ile 65 sadeleşir 13. Şu iki basamaklı sayıyı da çözümlersek 10A artı 6 eşittir 13A olur. Buradan 3A 6 ise A 2'dir. B'yi de zaten 6 olarak seçmiştik. Herhangi bir sıkıntı yok. A artı B toplamı 8 olarak bulunur. Doğru seçenek Denizli'dir.